Ben niye böyle bir şey yapayım Somer? Türkan acısını da sinirini de benden çıkarıyor. Resmen iftira atıyor bana. Yoksa ben asla böyle bir şey yapmam. Lütfen sen de inanma ona.
Herkes yalan söylüyor, iftira atıyor. Bir sen doğruyu söylüyorsun öyle mi?
Bu çok ağır bir suçlama ama.
İlaç kutusunu senin odanda buldum. Üstelik ben ondan sadece 2 tane kullanmıştım, bomboştu.
Ağrılarım çok. Benim vücudumda kaç tane kırık vardı sizin haberiniz var mı? Dayanılmaz acılar çekiyordum, çaresiz kaldım. İlaçlarım da bitmişti. Ben içtim ilaçları ben.
Yeter! Bıktım artık senin yalanlarından. Çık dışarı!
Tamam, tamam, tamam.
Dışarı çık!
Somer sakin ol.
Ya ne demek sakin ol Türkan ya? Nasıl sakin olayım? Bu kadın seni zehirlemiş, benim çocuğumu öldürmüş. Ben çocuğumun katiliyle aynı evde mi yaşayacağım Türkan?
Tamam bırak, sırası değil.
Ya ne demek sırası değil? Ne demek şimdi sırası değil Türkan? Göz göre göre ben bu kadınla aynı evde mi yaşayacağım? Sen nasıl müsaade edebiliyorsun böyle bir şey? Aklını mı kaçırdın ya?
Benim aklım başımda. Sen bana biraz güven. İçin rahat olsun. Kimsenin ettiği yana kalmayacak.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.